İkisi de birbirinden merdane. Kim yıkacak? Başla. Ama Fatma, Fatma, Fatma. Aa, batma, batma, batma. Aa öyleyse. hadi, hadi öyleyse. Aha zil çaldı. Evet. Ben açacağım ben. Ben, ben açacağım. Ben... Zil çaldı duydunuz mu sizde? de? Evet. Kim gelmiş? Allah Allah kim bıraktı Abi. acaba? Bilmiyorum ki Ahmet. Aa mı? Ne var acaba kutun içinde? Baba ya, ağır da değil. Hı. Hafif. Ali! Acaba bize hediye mi geldi? Evet. dur. Ne geldi acaba ya? Allah Allah. Salla, salla bakalım. Aa bir şey var gerçekten. Ah ne olabilir? Ne? Hadi hep beraber açalım. Aa! Ne gelmiş? Aha bu da ne? Oyuncak baba mı? Baba hayır bu. Yok bu ben, benim. Kendi ama. Yok ama ben mi açtım? Baba ben açtım. Aa yanıyor. Ay, ay durun hemen. Aa ne oluyor ya? Dur. Ne oluyor? Bu da ne? çıktı. Ya ne bassın Ahmet ya. Aa, kapat. Kapatamıyorum. Ya karton kit çıktı ya. Hayır kapatmayın dur yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma öyleyse öyleyse. Öyleyse ne yapıyorsun Allah Allah. anneciğim? İçeri çekiyor seni. i̇nanmıyorum. Ya Hülüsü gitti mi? Ne oldu Hülüsü ya Allah'ım ya Rabbi çıkartın içinden. İnanmıyorum. Kartuket orada bekliyor ya. Sizi alacak içine. Hadi kaçalım kaçalım. Hadi gel. Gel gel, gel orada bekliyor bizi ya. Hemen saklanmamız lazım. Hulusi. Hadi bakalım hadi şuraya geçelim ya Hülüsü. Ay kutunun içinde kaldı. Ne yapacağız ya? Bir şeyler düşünmemiz lazım. Ahmet ne yapabiliriz. Ya Hüli orada kaldı. Ne yapacağız? Abla şeyde ya. Siirli değneği aldınız mı peki? Yok. Hayır. Anne. Neden anlatmadın? Sihirli değneği. Sihirli değnek olsaydı Bir bakalım mı? Kim gidecek? Mı? Bana ben daha hızlıyım senden. Ben bakıp geliyorum. Ben ben bakayım. Yok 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 gel gel, gel. sen dur. Ben bakayım dur. anne ben Hayır, bakayım. Hayır dur. Ya. Babam baksın ya dur. Ahmet dikkat et kendine. Tamam. Baba. Ya ne yapacağız acaba Fatma? Bir çare bulmamız lazım. Baba kuralım. Baban da kutunun içine girerse, kutunun içine çıkarsa Arthur Gel gel oradan in gel. Tamam. Gel ses bakalım sesler geliyor mu? Baş bakalım. Dur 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 çıkma hemen anneciğim. bakalım sesleri. Yok mu ses? Acaba ne oldu? Şuraya yavaş yavaş gidelim bakalım. Kapıda ürtük. Hadi aç anneciğim. Hii, i̇nanmıyorum. Neredeler bunlar? Baban yok. Hulusi. Hulusi gitmişti. Baban da gitmiş. Fatma Fatma. Karton de orada bekliyor bizi. Anneciğim kutunun içine çekecek bizi de. Ne yapacağız? Anne. Anneciğim gel gel gitme gel. Anneciğim ay sihirli değnek vardı. Nerede? içinde içinde. Kartuk git görmeden hemen alalım sihirli değneği. Evet orada duruyor kartuk. Al al hemen al. Sihirli değneği al. Sihirli değneği al. Aldım. Acaba bununla getirebilir miyiz Hulusi ve Ahmet'i? Getirelim. Bununla gelir mi acaba? Gelir gelir. Deneyelim mi? Evet. Katakalı. Önce ya önce şu kartuk kedi için hapset. Hadi bakalım kutunun içine hapset. Şş. Evet içine girdi tamam tamam. Hadi o gitti. Anne. O gitti tamam gel gel. Gitti, gitti. Şimdi babanı getirelim ilk önce. Hadi bakalım. Açıyorum. Aç şu orta yatan. Pogus. Aa geldi baban. Hulusi. Oh. Evet Ahmet'i getirdik. Orada kaldı. Ya Hulusi nerede kaldı? Kızım mı getirdiniz beni? Ya oh, Sihli sayesinde. Hadi bakalım. De Sen de kenara geç. Hulusi'yi de getirelim. Of. Oh. Hadi bakalım Hulusi gelsin sıra. Aa, Hulusi de geldi. Aa, hemen kabart hemen kabart kartuket çıkmasın içinden. Kutuyu atalım kutuyla birlikte. Kutuyla birlikte atalım. Ya bu nasıl bir kutuymuş ya. Asili kutu. Kartuket çıkmasın yine içine. Biz içine hapsettik bunu. Kartuket içinde şu anda dur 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 Kaçıracaksın kızım. Hadi anneciğim. Adli, hadi bakalım. Hadi ben hadi çinin içindeyken içeri Hadi at. yavaş at koy. Koy kapıyı örtelim hemen at, anneciğim. Kapıyı dört. Aa. Aa. Ay gel gel hemen içeri girelim gel. Koş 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 koş. Koş koş içeri girelim hemen. Aa gitti gitti. Başımıza gelenler ne ya? Ya bilmiyorum. Anne orada beni kartım Orada da mı vardı karton ket? Evet, o karton vardı orada. Karton ketlerdi. Yarın mı gittiniz yoksa? Evet. Aa görüyor musun Fatma? Aa. İyi ki de bizi içine çekmemiş. çekmemiş.